Dünya genelinde daha önceki yıllarda herkesten gizli saklı yapılan bazı ayinsel toplantıların varlığı hala tartışılırken son birkaç yıldır bu teori gibi görülen konu gün yüzüne çıkmaya başladı ve çıktı da diyebiliriz. Şeytani varlıklara kurbanlar, adaklar en basit haliyle kan sunmak ve tapınma yolunda gösteriler yapmak aslında yeni bir kavram değil. Yüzyıllar boyunca süregelen bir oluşumdur. Günümüz ve günümüze yakın yıllardaysa on altıncı yüzyıl itibariyle bazı karanlık şeytani örgütlerin resmen gizli veya tahmin edemeyeceğiniz noktalarda toplanıp ayinlerini gerçekleştirdikleri biliniyordu. Günümüze geldiğimizde ise bu hala devam ediyor. Şok yaşayacağınız bir videoyla karşınızdayım. Ben Volkan Çelik ve şimdi New York'a gidiyoruz. Yıl iki bin on sekizi iki bin on dokuza bağlayan yılbaşı gecesi. Rothschild ailesi tarafından desteklenen karanlık bir locanın planladığı ayinsel gösteri için inanılmaz hazırlıklar yapıldı ve müritlerine davetiye gönderildi. Şu an itibariyle duyacaklarınız ve görecekleriniz tamamıyla yüzde yüz gerçektir. Peki davetiyede ne yazıyordu? Barones ve Baron de Rothschild sizi yürekten Illuminati balosuna davet ediyor. Gizli yerimize giderken gözleriniz bağlı olmasına rağmen korkmayın. Size aydınlatıcı bir vizyon vaat ediyoruz. İnsanlığın en derin arzularını keşfetmek için çok çeşitli geçmişlere ve kişisel sırlara sahip özel bir gruba katılacaksınız. Bilimsel gerçeğin ışığına gözünüzü korkutmadan bakın. Bize katılın. Saat on sekizde lüks bir limuzin Manhattan'da organize edilen etkinlik için sizi alacak. Illuminati başlangıç töreni için ormandaki tenha bir deniz kenarındaki araziye götürecek. Konuklara bilgi verilirken şampanya yudumlanacaktır. Sürrealist partimiz karmaşık ısmarlama kokteyller, ağız sulandıran lezzetler, ilham verici müzik, şeytani danslar ve ezoterik ritüeller içerir. İlk yemek, yemeğin nüansını daha iyi anlamak için gözleri bağlı olarak yenecektir. Katılan herkesin mahremiyetini ve güvenliğini korumak için tüm cep telefonları varıştan on beş dakika önce toplanacaktır. Her birinize akşamları takmanız için benzersiz bir maske vereceğiz. Konuklar gece yarısından önce Manhattan'a geri bırakılacaktır. Illuminati Ball adayları güç mücadelelerine, ahlak testlerine ve insan biçimli kaçışlara dahil olabilir. Başvurunuza dayanarak bir hayvan figürü atanacaktır. Domuz, akıllı, hedonistik dürüst olanlar ve şöhret arayanlar için. Maymun, yaramaz açık sözlü, zeki, güç arayanlar için. Kuş, müzikli, yoğun, şehvetli, aşk arayanlar için.
İnek maskesi erotik, heyecanlı, öngörülemez, zenginlik arayanlar için. Fare, ruhlu, muzip, dinleyici, saygı arayanlar için. Gördüğünüz ve duyduğunuz gibi tam bir şok. Detaylarsa gerçek anlamda filmlerden fırlamış birer replik ve birer sahne misali karşımızda duruyor değerli arkadaşlar. Davetiyenin sonundaki olmak istediğiniz hayvana göre girişte karşılanıp duruma uygun farklı bir katta hazırlanmış ayinlere katılıyorsunuz. Tam anlamıyla inanılmaz. Devam edelim. otuz bir Aralık iki bin on sekizde yeni yılda New York'ta okült elit temalı Illuminati Ball'a sekiz yüzden fazla misafir çağrıldı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Baroness de Rothschild'ın elinde tuttuğu kötü şöhretli maskeli baloya benzetilen ve belki de ikinci buluşması olan Illuminati balosunda karanlık ritüeller, şov gibi görünen insan kurban ritüellerinin ve süslü hayvan maskelerindeki Illuminati liderleri yer alıyordu. Etkinlikte ayrıca maskeli konuklar erotizmi ezoterik ritüellerle karıştıran performanslara tanık olduklarından Eyes Wide Shut'tan birer sahne gibi yer aldı. Gizli seçkinler tarafından tutulan gerçek Illuminati ritüellerinden farklı olarak olay görkemli bir binada gerçekleşti. Bu bina hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yer ve göz önünde olan bir binada oldu. Brooklyn, New York'taki The Vale'inde. Ve şimdi sizlerle paylaştığım ve paylaşacağım fotoğrafları oldukça iyi bir şekilde incelemenizi rica ediyorum değerli arkadaşlar. Göreceğiniz tüm fotoğraflar az önce de söylediğim gibi gerçek ritüeller arasında çekilmiştir. Misafirler vardıklarında maskeleme odasından bir maske seçtiler ve ardından Domuz Kral olarak da bilinen Baron de Rothschild tarafından karşılandıkları kubbeli balo salonuna götürüldü. Gördüğünüz gibi Domuz Kral. Domuz Kral gözleri tamamen kapalıdaki seks sahnelerinden esinlenen bir performans olan pelerinli kadınlardan oluşan bir çember içinde duruyor. Oldukça çarpıcı bir görüntü. Domuz Kral'a bir noktada tuhaf bir yaratığı doğuran hamile karısı Baroness de Rothschild eşlik ediyor. Hamile Baroness maskeli bir domuz doğuruyor. Tabii bu gösterileri sunan kişiler tamamıyla temsili. Her iki sunucu da bin dokuz yüz yetmiş ikide meşhur balolarında Baron ve Baroness de Rothschild gibi giyinmişti. Yani bin dokuz yüz yetmiş ikide düzenlenen bu organizasyonun devamı niteliğinde. Gece boyunca zenginlik, sevgi, temel ihtiyaçlar, şöhret, saygı gibi çeşitli temalar altında binanın birçok oda ve katında ritüeller ve inisiyasyonlar gerçekleşti. Bazı ritüeller sahte birer vaftiz gibi gösterilerde mevcuttu.
Sizlerin de gördüğü gibi herkes göz bağlarını takmış durumda. İnek tanrıçası Kamadhenu ve dört bakiresi misafirler onları sağarken ve sütlerini takarken etrafta dolaştılar. Tabii sizlerin de tahmin ettiği üzere hiçbir elit temalı olay yamyamlık kutlaması olmadan tamamlanmayacaktır. Etkinlik bir modelin yüzü, elleri ve ayakları vücut şeklindeki bir tatlıdan dışarı çıkmış bir insan pastasını içeriyordu. Bu arada organizasyon müziği hakkında garip bir gerçek bulunuyor. Prodigy görünüşe göre önceki Illuminati partilerinin büyük bir hayranıydı. Kariyeri boyunca Prodigy, Illuminati ve diğer gizli toplumlarla ilgili konular hakkında birkaç şarkı yazdı, sizler de biliyorsunuz. Özellikle bu etkinliğin tanıtım videosunda kullanılan Illuminati Ball etkinliğini tanıtmak için bir şarkı yazdı. Prodigy bunun ardından kazara boğulma nedeniyle iki bin on yedi yılında öldü. Oldukça çarpıcı bir gizem değerli arkadaşlar. Ve şu anda Illuminati Ball organizasyonunun logosunu görüyorsunuz.
Dünyadaki en heyecan verici, gerçeküstü, eşsiz ve sürükleyici bir yılbaşı gecesi maskeli balosu gibi görünüyor. Sirenler ve denizciler, deniz kızları ve kutsal inekler, baronlar ve baronesler tarafından Illuminati mitini ve gizemini keşfetmeye yönlendirildiğiniz bu yılbaşı gecesinde gerçeküstü ve unutulmaz bir deneyimin keyfini çıkarmak üzere sekiz yüzden fazla kişi davet edildi ve katılım gösterildi. Cüretkar hava, korkusuz ateş ve kışkırtıcı dans ve etkileşimli deneyimlerle en derin arzularınızı zenginlik ve refahın devasa, çarpıcı bir anıtında Wayland'de genişleyen üç katta sürekli olarak ayinler tekrarlandı. Video ve görselleri gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Hepsi bu organizasyon içerisinde özel olarak çekildi. Bu ayinsel geceyi organize eden kişiye sorulan bazı sorulardan biri ve cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şeytana tapıyor musun? Kesinlikle hayır. Şeytana tapmıyoruz. Hiç kimseyi veya hiçbir şeyi feda etmiyoruz. Doğaya ve pozitifliğe inanan barışsever insanlarız. İnsanların hayallerine giden yolu kendi içlerinde bulmalarını ve tüm canlılara nezaketle davranmalarını istiyoruz. Verilen cevap aynen bu şekilde. Oldukça şaşırtıcı. Organizatörler olayın okült ve şeytana tapınmayla ilgisi olmadığını belirtmesine rağmen partide yansıtılan semboller okült ve şeytan hakkındaydı. Büyük sarı ters çevrilmiş yıldız, Hür Masonluğun resmi dişi, eklentisi olan Doğu Yıldızı düzeninin sembolüdür. Sağ üstte altı yüz altmış altı daire şeklinde biçimlendirilmiş. Sol altta Lucifer'in mührü var. Peki nasıl oluyor da bu bir ayin değil ve şeytanla ilgisi yok denebiliyor? Organizatör ise Cynthia von Bohler. İsterseniz bir göz atalım. Kimmiş bu kişi? Çoğunlukla çocuk kitapları için yazar ve illüstratör olarak çalışmalarıyla tanınan bir sanatçı olan Cynthia von Bohler tarafından düzenlendi bu organizasyon. iki bin birde von Bohler, Steven Spielberg tarafından Martha Stewart'ın Once Upon a Fairy Tale hikayesini anlatmak için görevlendirildi. Bununla birlikte Von Böhler'in tablolar, heykeller ve sürükleyici tiyatro gibi diğer kreasyonlarının çoğu çocuk dostu olmaktan uzak. Oysa ki kendisi çocuk üretimleri yapan birisi. Birkaç Von Böhler üretimi olan görselleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tablo, yani tablo gibi görünen görsel, Monarch programlama sembolizmiyle dolu. Adı ise Pure Monarch.
Bu görselse boynuzlu bir adamı bir kelebeğiyle cinsel organının üzerinde öpen bir kadın. Ben melek değilim kelimeleri baştan sona görselin üzerinde dağınık bir şekilde yazılmıştır. Bu da Monarch programlama zincirine giriyor. Aynı zamanda Women of Sodom grubunun solisti. Sodom, sizlerin de bildiği gibi cinsel ahlaksızlık, doğal olmayan şehvet ve iğrenç şeylerle ilişkili bir İncil şehridir. Bu görselde boyut varlıklarının geçişini sağlamak için ve aktifleştirmek için özel bir tütsü yakılmış ve insanların üzerinde ayinsel bir şekilde gezdirilmektedir. Bu görüntüyü Gözleri Tamamen Kapalı filminden de hatırlarsınız. Aynı zamanda görmüş olduğunuz birçok fotoğraf yine o filmden sanki birer alıntıymış gibi gözlerimizin önünde. Tabii Madonna konserlerini de unutmamak gerekiyor. Ayinlerin olmazsa olmazı bu tütsü ve tütsü temasıdır. Sonuç olarak Illuminati Ball geçtiğimiz iki bin on sekizi iki bin on dokuz yılına bağlayan gece, yani yılbaşı gecesi düzenlenen bu organizasyon sıradan bir maskeli balodan çok daha fazlası. Bu ayinin konukları da gizli elit gibi davrandıkları, genelde birer canlandırma gibi görünen insan kurban edilen sahnelere, yamyamlığa ve okült ritüellere katıldılar. Sanırım bir sonraki adım çocukları kurban etmek, gerçek insanları yemek ve maksimum büyü potansiyeli için kara büyü ritüelleri gerçekleştirmek olacak. Çünkü bu şeyler aslında bununla ilgili. Bu ayinin yapıldığı bina oldukça eski. Peki gizli kat veya odalarının olduğunu düşünemeyeceğimizi mi sanıyorlar?